Sevgili girişimciler, başarıyı paylaşın. Çünkü başarı paylaşıldıkça artan bir şey. Size sürecinizde katkıda bulunmuş her türlü kişiyi, kurumu, markayı, tedarikçiyi, müşteriyi, artık her kim varsa sürekli bazda andığınıza, teşekkür ettiğinize emin olun. Böylelikle onları da hikayenizin bir parçası haline dönüştürün. Sizi daha çok sahiplensinler, daha çok katkı alın ve böylelikle daha hızlı büyüyün. Bunun aksini düşünen, yani buralara teşekkür edersem eğer sanki başarıyı onlara teslim etmiş olacağım ve ben başarısız görüneceğim diyen bir zihniyet de var Türkiye'de. Muhtemelen bu biraz yetiştirilişten kaynaklı bir şey. İşte Mahmut'un kızı sınavdan 10 aldı, sen 5 aldın. Selim'in abisi işte şöyle bir kariyer sıçraması yaptı, sen yapamadın gibi kıyaslar otomatik olarak bizde çevremizi hasım olarak görmemize yol açıyor. Hani çıkışımız onların çöküşüyle mümkün olacakmış gibi bir yanlış algıya kapılıyoruz. Bunu lütfen devam ettirmeyin. En iyi örneği Oscar töreni. Oscar alan kişi 80 kişiye teşekkür ediyor orada. Michael sen de oradaydın. Jaxi senden şunu öğrendim. Michael sen bana bunu katmasaydın ben alamazdım. O zaman bir şey mi diyoruz? Aslında Oscar alamamış, aslında başarı bunlarınmış demiyoruz. Başarıyı paylaşın. Gereği.